Kız ne yapıyorsun sen? Bak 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 bak. Bak. <laughs> Hayırdır? Bak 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 bak. Allah'ım ya Rabbim. Heh, sen eksiktin. Hoş geldin. O ne? Ne oldu? <laughs> Annesi yok, bizi anne yerine koydu. Şşt. Kız. Gelir annen, gelir şimdi. Gelir ha, şimdi sana bir sürü fırça atacak. Sen neredesin diyecek sana. Ha? Aşağı in hadi, kucak yok. Hadi bakayım. Yok yok olmaz, aşağı aşağı aşağı. <laughs> Hadi hadi git. Ney ney? Bak orada yerim var, git orada yat hadi. Bir parça bacağıyla da nasıl tırmandı? Bak yine gelecek. Bak bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şşt. Ama çok ayıp bir şey. Olmaz öyle. <laughs> Tanıdı mı? Ne yaptı ya? Beş gün baktık. Beş gün. Ondan sonra annen götürdü. Ya? Bırakmadılar ki bakak. Hadi in aşağı gel. Gel seni yerine götürelim. Bak senin yerin. Yerin burası. Bağırma boşuna. Yaramaz seni. Hah, burada duruyorsun, tamam mı? Orada yatıyorsun. Orada yatıyorsun, tamam mı? Oradan çıkmak yok. Hayır. Şşt. Oradan. Hayır. Bak çıkacak bak. Şşt. He. Oradan, oradan çıkmıyorsun. Hayır. Orada yatıyorsun. <laughs> Dinliyor. Adam gibi dinliyor. Hayır. Şşt. Ses bak. Şşt. Geç bakayım oraya. Şşt. <laughs> Bak ya bak ya. Orada yatıyorsun, gelmiyorsun. Bak ya bak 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 bak. Şşt. <laughs> Aşağı aşağı bu tarafa düş, bu tarafa. <laughs> Buraya çık. Orada yatıyorsun. Ne yapacaksın burada? Bak. Şşt. <laughs> Ya kapı, kapağını da kapatmak istemiyorum. Yat orada. He, şşt. Dur bakayım orada. Bak ya. Bak. Bak, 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 bak. Bak, yaramaza bak, bak. Bak yaramaza. Buraya çıkmıyorsun buraya. Buraya çıkıp ne yapacaksın sen dışarıda? He? Ham edersen öbür kediler. Ya? Ham ederler, ham. Şurada dur işte. <laughs> Bak ya.
Yaramaz seni. Yaramaz. Devrile devrile dur orada. Dışarı çıkmak yok. Tamam mı? He. <laughs> Evet. Şşt. Gir bakayım içeriye. Bak döverim seni. Döverim şimdi. Döverim, döverim, döverim. Maya, şşt. Çok yaramazsın. Hayır, dışarı çıkma. Yemeğini yedin, suyunu içtin, sütünü içtin. Daha ne yapacaksın? İyi, hadi çık bakalım. Kendin çıkacaksın.